Merhabalar, ben Profesör Doktor Eda Balkaş Erdoğan. Hayat Danışmanlık, Eğitim ve İletişim Hizmetlerindeyiz şu an. Burada biraz neler yaptığımızdan aslında bahsetmek istiyorum. Burada hem bireysel eğitimler veriyoruz hem de e, kurumsal eğitimler veriyoruz. İletişimin tüm alanları ile ilgili. Hatta anaokulundan üniversiteye kadar tüm eğitim süreçlerinizde yanınızdayım, hep birlikteyiz. Hem aile içi iletişim eğitimleri veriyoruz, anne baba çocuk iletişimi. yirmi yıllık iletişim bilimleri profesörü ve on altı kitabın yazarı olarak tüm sorularınızda ve sorunlarınızda yanınızda olacağım. Bunları yaparken de sizlerle birlikte etkili iletişim yollarını, iletişim kanallarını nasıl kullanacağımızı aslında bir yerde öğreneceğiz. İletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz.